Ecma'in. Amma ba'd. Evet, malum mübarek on günler, on geceler içerisindeyiz. Bugünlerin fazileti tabi çok büyük. Çok büyük faziletleri var. Perşembe günü birazcık değindik ama tabi e, öyle çabuk anlatılabilecek bir şey değil tabi bugünlerin fazileti. Biraz daha inşallah değineceğiz. Yani her günü ayrı bir fazilet, her gecesi ayrı bir fazilet. Allah Celle Celaluhu istifade edenlerden eylesin bizleri. On günler. Nedir bu on günler? On günler demek yani Zülhicce ayının ilk on günü, başındaki on gün. İslam'da üç tane faziletli on günler vardır. Üç tane faziletli on günler. Selefi salihin bu on günleri, üç tane on günler var. Bunları hep ibadetle, daha fazla gayretle, zikirle, Kur'an'la vesaire her türlü faziletli ibadetlere sarılmakla geçirmişlerdir. Birincisi Zülhicce'nin ilk on günü. on günler diye meşhur. Bu diğer iki gün arasında on günler denince akla gelen on günler bu. Bu öbürlerinden daha böyle on günler ismiyle meşhur olmuş. Yani İslam'da malum on iki ay var değil mi? Muharrem ayı bizim yılbaşımız. İşte Zülhicce yılın son ayı. Bundan sonra Muharrem ayı var. O da yılın, senenin ilk ayı olmuş oluyor. Bizim yılbaşımız bir Muharrem. Muharrem, Safer, Rebi'ül Evvel. Rebi'ül Evvel ayında, Muharrem ayında Aşura günü var. Safer ayı peşine Rebi'ül Evvel ayı Efendimizin mevlidi var. Mevlid kandili var. Rebi'ül Ahir, Cemadiyel Evvel, Cemadiyel Ahir, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zülkade, Zülhicce. on iki tane ay. Müslümanların bütün ibadetleri bu aylara göre, bu aylara göre yapılıyor. Öyle Ocak, Şubat, Mart'a göre değil. Mesela biz diyoruz Ramazan ayı. Ramazan ayı zaten bir ayın ismidir yani. Zülhicce bir ayın ismidir. Recep bir ayın ismi, Şaban bir ayın ismidir. Bizim aylarımız bunlardır. Zülhicce ayının ilk on günü ibadetler çok faziletli. İkinci on günler Muharrem ayının ilk on günü. Büyüklerimiz Muharrem ayının ilk on gününü de ihya etmişlerdir. Yani bu on günlerde öyle faziletli on günlerdir ki o on günler içerisinde hatta Aşura günü onuncu günü Aşura günüdür. Ha o Aşura gününde pek çok hadiseler meydana gelmiştir. Aşura on kelimesinden geliyor zaten. on. Aşura. Ha o on günde de Allahu Teala on peygambere çok büyük ikramlarda bulunmuştur. O yüzden o on günde faziletlidir İslam'da. Büyüklerimiz bu on günü de kutlamışlar, ihya etmişlerdir. Üçüncüsü de Ramazan-ı Şerif'in son on günü ki Kadir Gecesi içerisinde bulunan son on gündür. Efendimiz bu on günde ne yapardı?
Camiye, Mescid-i Nebevi'de itikafa girerdi ve bu on günü ibadetle geçirirdi. Ancak bizim şu an içinde bulunduğumuz on gün Zülhicce ayının ilk on günü olan on gündür. Bu günlerde Allah Celle Celaluhu çok büyük faziletler veriyor yapacağımız ibadetlere ve bu on günler içerisinde Arefe günü vardır ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam günler içerisinde Arefe gününden daha faziletli bir gün yoktur diyor. Günlerin en faziletlisi ki o da dokuzuncu Zülhicce'nin dokuzuncu günü olacak. Yani Perşembeyi şey, çarşambayı perşembeye bağlayan gece ve perşembe günü. Bu on günlerin hepsinin orucu büyük fazilet ama ya kardeşim ben havalar sıcak, işim ağır, midemde rahatsızlık var, kolesterol var bende, şeker var, her şey var bende. Yani tutamadın tutamadın, Arefe gününü ne yapalım edelim, mutlaka ama mutlaka oruçlu geçirelim. Arefe'nin fazileti hiçbir şeyde yok, değişilecek bir fazilet değildir. Demek ki on günler neymiş? Zülhicce ayının ilk on günü ki bugün herhalde beşinci gecesi girdi değil mi? beşinci geceye girdik. Yani dört bitti gün olarak, akşam ezanıyla beşinci gece başladı. İslam'da önce gece gelir, sonra gündüz gelir. Hani Ramazan-ı Şerif'te yapıyoruz ya, oruç tutmadan önce ilk gece ne yapıyoruz? Teravih kılıyoruz. Peşine orucumuzu tutuyoruz. Önce gece sonra, hatta Ramazan'da son orucumuzu tuttuk. Teravih yok. Niye? Çünkü o bayramın gecesi artık. Akşam ezanıyla bayram gecesi başladı. Ramazan bitmiş oldu. İslam'da önce gece gelir, sonra gündüz gelir. Yani şu an Zülhicce'nin beşinci gecesini ihya etmeye çalışıyoruz. Bu geceyi ihya etmek aynen Kadir gecesini ihya etmek gibi faziletlidir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz